American Truck Simulator'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Dün akşam saatlerinde oyuna getirilen yeni bir etkinlikle beraber Camel San Simon otoyolu Mayıs 2017'de heyelan nedeniyle kapanmıştı bildiğiniz üzere. Bu yolu açmaya çalışacağız. Toplam 500.000 teslimatta yol açılacak. Bunu sizlere söylemek istiyorum. 15 tane World of Trucks teslimatını biz yaparsak bize de envanter öğeleri verilecek arabamıza takmak için isterseniz satabilirsiniz bu envanter öğelerinizi World of Trucks hesabınızdan bu etkinliği alabilirsiniz, sahip olabilirsiniz. Hemen haritadan yerini göstereyim. Buraya özel, yani bu göreve özel iki tane yeni şirket eklendi buraya. İsterseniz Santa Maria'dan, isterseniz Santa Cruz'dan yüklerinizi alıp götürebilirsiniz, teslimat yapabilirsiniz. Şöyle bir özelliği var. Mesela şimdi buradan Santa Maria'dan yükünüzü aldınız, Santa Maria'ya gittiniz. Santa Maria'dan tekrar aldınız, Santa Maria'ya ya da Santa Cruz'a geldiniz. Santa Cruz'dan çıktınız, Santa Maria'ya gittiniz. Sonra tekrar Santa Maria'dan çıktınız, Santa Cruz ya da Santa Maria'ya geldiniz. Arkadaşlar sayılıyor. Bunu sizlere söyleyeyim, sayılıyor. Yani amacımız şu, burayı temizlemek. Yani burayı temizlemek arkadaşlar. Bu yolu bizim sayemizde açmak istiyor SCS ekibi. Yani gerçekten güzel bir şey olacak. Yanlış değildir herhalde benim söylediğim olay. Bir şehire devamlı gidip gelebilirsiniz. Böyle bir özelliği var. Böyle bir kısıtlama yok yani. Şeye kısıtlama koymamışlar. Her neyse. Şimdi biz buradan Santa Maria'dan yükümüzü alacağız. San Francisco'ya doğru yükümüzü götüreceğiz. Bu arada belirli bir bitiş süresi de yok. Ne zaman biteceği belli değil. 500.000 adet taşımacılığa ulaştığı anda bitireceklerini, yani bu yolu tamamen açacaklarını sizlere söyleyebilirim. Şimdi hadi bakalım şöyle yolumuza çıkalım. Bu arada burayı gerçekten güzel yapmışlar. Onu size söyleyeyim. Yani bizi yeni gelecek DLC'de çok güzel şeyler bekliyor. Yani harita DLC'de gerçekten güzel yollar bekliyor diyebilirim. Bak yine diyebilirim dedim. Ama arkadaşlar diyebilirim kelimesi mesela uyumlu ya. Çoğu yerde uyumlu geliyor bana. Bırakma da bırakamıyoruz. Yani diyebilirimin anlamı şu. Ben bunu da anlatayım burada. Tamam, boş ver. Anlamını ben de unuttum. Şimdi şuradan döneceğiz. Şuradan çıkacağız. Oha ya, hataya bak.
Şöyle bir git dönelim. Hop, arabanın burnunu vurduk. Şuradan şöyle bir dönelim. Bakın, böyle yolları yeni DLC'de görmeyi planlıyoruz. Yeni harita DLC'sinde bu yolları görmeyi planlıyoruz. Oraya takılman imkansız senin koçum. Oraya. Hani böyle yolları yeni DLC'de göreceğiz. Yeni DLC Oregon DLC'de yani büyük bir ihtimal görmeyi istiyoruz. Çünkü bu şekilde yollar bakın. Bozuk yolları görmek isteriz yani. Şöyle farlarımızı yakalım. Şöyle arabanın içerisine geçelim. Direksiyon şu anda geri tepkime yapıyor abi. Bize özel yol açmışlar buradan. Multiplayer'e uyarlanmadı. Daha yeni çıktığı için multiplayer'e de uyarlandığı zaman buradan sevkiyat yapacak olan kesinlikle arkadaşlarımız olur. Bu yolu trafik alır yani. Trafik olur arkadaşlar bu yolda. Şimdi şöyle. Dediğim gibi buradan götürüyorsunuz. Bir de başka şehirden buraya da getirebiliyorsunuz yükünüzü. Böyle bir avantajınız var. Sadece burayla sınırlı değil yani. Şimdi şöyle biz bir çıkalım şuradan. Okey. Şimdi San Francisco'ya doğru gidelim. Buraya kamyonları falan koymuşlar. Big Sur'dan çıkıyoruz. Heyelan nedeniyle Mayıs 2017'de kapanmıştı gerçekten burası. Temizlendi. Yani gerçekte temizlendi bu yol, açıldı. Şimdi bizden bir de oyunda burayı temizleyip açmamızı istiyorlar. Güzel. Ne diyeyim ki? Orada ben bir yol gördüm ama o yol nereye gidiyor acaba? Hop şöyle gidelim. Ha, kapalıymış. Öyle her gördüğün şeye merak etmeyeceksin. Bunu anladım. Şimdi şöyle bir inelim. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır görevle ilgili. Çünkü gereken her şeyini ben anlattım sizlere. Hani korkmayın. Diğer şeyler gibi değil yani. Büyük bir ihtimal değil. Yani şehre gidip tekrar geliyorsunuz. Aynı şehre gittiğinizde saymama gibi bir durumu yoktur. Sanırsam yoktur. Çünkü 15'te sınırlı da değil. İstediğiniz kadar götürebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Yani bir sınırı yok. 500.000 adet taşımacılık olduğu anda, hani 500.000 taşımacılık yapıldığı zaman online'da Tamamlanıyor. Bu arada bununla ilgili bir tane de şey verecekler herhalde, verdiler. Kaç adet götürüldüğüne dair bilgi şeması gibi bir şey hazırlanmış. Büyük bir ihtimal. Yani oradan da bakabiliyorsunuz toplam kaç adet götürüldü diye. Yani dediğim gibi o tamamlanana kadar bu yoldan sevkiyat yapabilirsiniz. O yüzden belirli bir süresi yok. Ve yaptığınız 15 adeti yaptıktan sonra da size envanter öğesi verilecek. Bence güzel bir şey. Bu görevin amacı bence güzel bir şey oldu. Yani şöyle aynı güzergahta gidip devamlı gelebilirsiniz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz kendi mantığınızla. Bir noktaya çalışıyormuş gibi. Yani devamlı bir noktaya çalışırmış gibi. Git gel git gel aynı yolu devamlı gidip gelebilirsiniz. Böyle de bir olaya imza atabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olur. Sizler açısından güzel olur. Online işlerden alıyorsunuz. Yanlışlıkla bakın sakın şeyde aramayın arkadaşlar bunu. Normal görevlerde falan aramayın. Normal harici şeyde serbest çalışta olsun, tek seferlik işte olsun aramayın. Kesinlikle World of Trucks hesabınız, oha. Kesinlikle World of Trucks hesabınıza bağlanmış harici sözleşmelerden alabilirsiniz bu yükünüzü. Haberiniz olsun. Harici sözleşmeler dışında bulamazsınız. Onu da size tekrardan söyleyeyim. Haberiniz olsun. Benim arabamın esnemesi. Evet. Mod kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden esniyor. Furkan 64 Modding'in modlarını kullandığımı söylemiştim. Defalarca söylüyorum. O yüzden arabanın esnemesi fena. Şimdiki. Biliyorsunuz yakın bir zamanda bir ETS'nin görevi bitmişti. Sonlandırılmıştı. Kron yarış dorselerini, Kron'la ilgili yarış dorseleri falan vardı. Öyle bir etkinlik vardı bildiğiniz üzere. O etkinliği tamamlamıştık. Daha sonrasında bunun haberini vermişlerdi zaten ATS için bir etkinlik yapacaklarının haberini. Bu etkinlikte bu oldu. Çok güzel de haberler verdiler yani. Hem ETS hem ATS için güzel haberler geldi. Özellikle ETS 2 için bayağı güzel haberler var. Kendi dorsemizi alma özelliği 1.32 sürümünde gelmesi muhtemelleşen bir özellik artık. Yani 1.32 sürümünde kendi dorsemizi alabiliriz. Ve Kron dorsesi de 1.32 sürümüyle gelme ihtimali çok yüksek. Gelmezse bile 1.33 sürümüne kalır. O da sonbahar güncellemesinde büyük bir ihtimal gelecektir. Yani son çeyrekte gelecektir arkadaşlar. Bunu da size söylemek istiyorum. Oregon DLC'si hakkında şu anda ne zaman çıkacağı hakkında bir bilgi yok. Baltic Sea ETS2'nin DLC'si bildiğiniz üzere. Onda ne zaman çıkacağıyla ilgili bir bilgi yok. Şunu söylemek istiyorum.
ETS2'nin 1.32 güncellemesiyle büyük bir ihtimal Almanya şehirleri yenilenecekti komple. Almanya şehirleri haricinde şöyle bir şey söylediler. 2 yıllık bir süre zarfı sonrasında, yani 2 yılı bulacak bir süre zarfı sonrasında hem ETS2 hem de ATS'yi World of Trucks üzerinde birleştirip orijinal multiplayer desteğine bizleri kavuşturacak şirket, haberiniz olsun. Yani 2020'den sonra artık ETS ve ATS'de orijinal multiplayer desteğini görebileceğiz. Orijinal multiplayer desteği ne demek? Oyunlarda mod kullanabilme ihtimalimiz geliyor demek. Yani böyle bir şey olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bildiğiniz üzere Truckers MP bir mod. Kesinlikle bunu yanlış algılayan insanlar var. Arkadaşlarımız var. Truckers MP ETS2 ile bağlantılı bir şey değil. Bunu size söyleyeyim. ETS2'yi Steam'den alıyorsunuz. Yani Euro Truck olsun, American Truck olsun Steam'den alıyorsunuz. Ama Truckers MP'yi bir mod olarak kurup indirip oynuyorsunuz. Kesinlikle bağımsız bir şirket. Yani şirket diyorum artık, onlar da koskoca bir şirketler. Truckers MP ile Euro Truck yani SCS şirketleri bağımsız. İkisi de bağımsız. Truckers MP multiplayer oynamak için bir mod geliştirdi. Bu modda ETS ile entegre etti. Bu kadar yani. Sırf bunu oynuyorsunuz. Hani ben ETS'yi aldım neden multiplayer oynayamıyorum falan. Olayları kesinlikle yani dediğim gibi Truckers MP ile alakalı bir durum. ETS 2'de o yönden bir suç yok. Aslında ETS 2'nin eskiden beri ya da ATS olsun. ATS yeni çıktı gerçi de. 2 sene oldu ATS'de çıkalı ya. 2016'da çıktı. 2016'nın Şubat'ın 2'sinde çıktı. Yani şunu söyleyeyim. Şubat 2'si miydi? Ocak 2 miydi? Yanlış olmasın. 3 Şubat 2, 3 de olabilir. O civarlarda bir yerde çıktı. Multiplayer gelmemesi büyük bir eksiklikti zaten. Hani Euro Truck 1'de bu multiplayer'i koyabilirlerdi ama koymadılar. Euro Truck 2'de beklerdik ama koymadılar. Truckers MP imdadımıza yetişti o konuda ama artık resmi olarak 2020'den sonra ETS ve ATS'yi bir platform üzerinde toplayıp, yani World of Trucks'tan bahsediyorum. World of Trucks'tan World of Trucks üzerinde iki oyunu birleştirip, birleştirme konusu da şu. Yani iki oyunu aynı anda devam ettirme. Şu anki yaptıklarını biraz daha geliştirmiş. World of Trucks'ı tamamlanmış bir şekilde, yani tamamen tamamlanmış bir şekilde bizlere sunacaklar. Daha sonrasında multiplayer desteğini artık oyuna entegre etmeye çalışacaklar.
Ve onun haricinde şu da geliyor. Oyun motoru değişecek gibi konular var, söylemler var. En son DirectX 11 sürümüne güncellenecekti. Güncellendi mi bilmiyorum. Bu konuyla ilgili de bir bilgim yok. Güncellenmiş olabilir. Ama DirectX 9'da da çalışıyor da olabilir. Hiç bunlar fark etmiyor. Oyun motoru değişecek diyorlar. Eğer oyun motoru değişirse arkadaşlar bu FPS'ler kesinlikle düzelecektir. Haberiniz olsun. Unity oyun motorundan başka ne motoru kullanırlarsa kullansınlar. Yani Unity'den başka bir motor kullanmalarını öneririm. Yani tavsiye ederim onları. Unity sıkıntılı bir motor. Kasma, donma sorunları onda var. Ha, biliyorsunuz Fernbus'ın halini. Bir de yapımcıdan yapımcıya fark var zaten. Ama bunların kullandığı oyun motoru Prims 3D adında bir oyun motoru şu anda kullandıkları. En son sürümünü kullanıyorlar. Ve DirectX 11 desteği artık bu oyun motorunu destekliyor ama SCS bu DirectX sürümüne geçti mi onu bilmiyorum. Emin değilim. Ve şöyle bir özellik de gelecek artık. 2 yıl içerisinde 4 mevsimi oyunda yaşayabileceğiz. Evet, 4 mevsimi oyunda yaşayabileceğiz diyorum. Yani bundan da şunu anlayacaksınız. Euro Truck 3 yok. Euro Truck 3 çıkmayacak, haberiniz olsun. Bunu buradan anlıyoruz. Zaten demişlerdi. Euro Truck 3'ü çıkarmayacağız. Euro Truck 2'yi geliştirmeye devam edeceğiz diye söylenmişti bildiğiniz üzere. Hani şu anda da bunu yapıyorlar. Evet, 4 mevsimi artık ETS2 ve ATS dünyasında hissedeceğiz, yaşayacağız o olayı. Kar yağacak, yağmur yağacak, rüzgar esecek, yaprak dökülecek. Bunlar gerçek zamanlı da olabilir, oyun zamanlı da olabilir. Hiç belli olmaz. Serverlar artık şunu söylemek istiyorum. Ya büyük bir ihtimal 2 yıl sonra artık ETS ve ATS full online bir oyun olma ihtimali de var. MMO neydi ya? MMO. MMO FPS oyunu oluyordu değil mi? MMO Neyse, MMO simülasyon oyunu olmuş oluyor. Gitgide daha iyi hallere gelmeye başladı diyebilirim yani. Güzel oluyor. Bizi şu bekleyen daha çok şey var önümüzde. Sabretmekte yarar var arkadaşlar. Biraz beklemekte, biraz dişimizi sıkmakta yarar var. Her şey zamanla olacak. Çok şey istiyoruz biliyorum. Çok şey istiyoruz. Bize verdikleriyle yetinmiyoruz. Daha fazlasını istiyoruz. Ama yakında bizi gerçekten sevindiren bir özellik, kendi dorsemize alma özelliği 1.32 sürümde çıkacak diye söylendi. Bekliyoruz bakalım. 1.32 sürümü de büyük bir ihtimal Ağustos ayında gelme ihtimali de var. Temmuz'da da gelebilir. Ama büyük bir ihtimal Ağustos ayında gelir. Ve normal güncelleme aralığı üzerinden çıkaracaklar zaten. Yani bir erken geç olayı olmayacak. Normal güncellemeler kaç ay arayla geliyorsa o güncelleme de aynı arada bizim de olacak.
Biz de onları o gün geldiğinde sizlerle beraber aynı şekilde video şeklinde sizlere paylaşacağım. Dedikten sonra umarım yararlı bir konuşma olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Canınız sıkılmamıştır. Bildiğiniz üzere ETS ve ATS'yi ben çıktığı günden beri oynuyorum. Oynayan bir insanım. Oyunu sık sık takip eden bir insanım. Gelişmelerden haberdar olan bir insanım. Yani size burada yanlış bilgi verirsem dahi onu bir sonraki videoda kesinlikle düzeltirim. Ya da dipnot olarak bir yere yazarım. Bunları kesinlikle size söyleyeyim. Kaynaklar, güvenilir kaynaklardan, orijinal kaynaklardan bu bilgileri sizlere veriyorum, sağlıyorum. Yani bu yönden bir kuşkunuz olmasın, bu yönden bir sıkıntınız olmasın. Burada ne deniyorsa %70'i ya da %80'i doğrudur. Gerisi biraz yanlış olabilir. O da benden kaynaklı bir durum değil. Kaynakların bana aktarmış olduğu bilgiyi sizlere veriyorum sonuçta. Dediğim gibi %85'i hemen hemen doğru çıkıyor arkadaşlar dediklerimin. O zaman videoyu noktalayalım. Görmüş olduğunuz Big Sur'un ilk görevini tamamladık. Şimdi artık 15 taneden 14 tane kaldı. Bunları da tamamladıktan sonra envanter öğemizi verecekler. Ama devam edebiliyoruz. Bitmiyor envanter öğesi. Envanter öğesi diyorum. Görevinizi isterseniz 100 tane, 200 tane taşıyın. Listelerde adınızı en başa yazdırmaya çalışın diyelim. O zaman veda edelim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben Mehmet ben arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.